Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle akılda kalıcı temel kavramlar yapacağım. Bunları bilmeden soruları çözemezsin. Şimdi hep birlikte bakalım. Şimdi rakam denildiği zaman bak, aklında nasıl kodlayacaksın? Telefonu açtın, aramaya tıkladın. Karşına ne çıkıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve aşağıda sıfır var. O zaman rakamlar ne? Sıfırdan başlayacak, bir diyecek, iki diyecek, üç diyecek. Nereye kadar? dokuza kadar geliyor. Tamam. Rakamın bir sembolü yok. Geldim doğal sayılarda. Doğal sayıların sembolü N ile gösteriliyor. Ve doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gidiyor. Yani sıfır, bir bu şekilde artı sonsuza kadar gidiyor. Tamam. Yüzde diyebilirsin, binde diyebilirsin. Hepsi doğal sayıya geliyor. Peki geldim sayma sayılarındayım. Bak sayma sayıları. Sana birisi dese ki mesela şuradaki arabaları say. Kaçtan başlarsın? bir, iki, üç, dört diye devam edersin. Yani sayma sayısı denildiği zaman aklına ne gelecek? bir gelecek. birden başlayacaksın. Unutma, her zaman Tonga'ya düşürmek için sayma sayılarını kullanırlar. birden başlayacak, iki diye yine nereye kadar? Artı sonsuza kadar gidecek. Burada dikkat etmemiz gereken bir sembol n değil, n üzeri artı olarak gösterecek. N üzeri artı demek bak sıfır ne artı ne eksi. O yüzden n üzeri artı diyorum ki buradan pozitif kısımları almış olduğunu ifade ediyor. Peki geldim tam sayılardayım. Bak tam sayılar eksi sonsuzdan gelecek. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç artı sonsuza kadar gidiyor. Yani eksi sonsuzdan geliyor tıkı tıkı tık, sıfır da dahil tıkı tıkı tık artı sonsuza kadar gidiyor. Tamam. Şimdi geldim pozitif tam sayılardayım. Bak pozitif tam sayıların sembolü z üzeri artı. Ne demiştim? Üstteki artı pozitif kısımları ilgilendiriyor. Yani birden başlayacak, iki, üç nereye kadar? Artı sonsuza kadar gidecek. Geldim negatif tam sayılardayım. Bunun da üstü eksi olacak negatif olduğu için. Bu da eksi sonsuzdan gelecek. Eksi üç, eksi iki, eksi bir diye kapanacak. Yani eksi sonsuzdan geliyor. Tık tık tık. Eksi üç, eksi iki, eksi bir ve kapandı. Tamam. Şimdi geldim rasyonel sayılardayım. Bak rasyonelin e, sembolü Q ve şöyle ki rasyonelde diyor ki sana A bölü B olarak ifade edilen tüm sayılar rasyoneldir diyor. Bak buradakilerin hepsi rasyonelin içine giriyor. Neden? Mesela bir tam sayı aldığında altında gizli bir bir var. Mesela iki bölü bir, iki yapar. O yüzden rasyonele girer. Peki bunu bir tanım olarak yazalım. Ee, A virgül B tam sayılarda tanımlı ama B'si sıfırdan farklı olarak alıyorsun, tamam mı? Mesela üç bölü iki eksi dört bölü beş mesela bunların hepsi rasyonele giriyor. Bak irrasyonel sayılar Q üzeri I olarak gösterilir. Bak buradaki i'den buraya çizgi koyabilirsin. Akılda tut, tamam. Şimdi irrasyonel sayılar mesela E olabilir.
Pi olabilir, kök üç olabilir, kök iki olabilir. Yani virgülle devam eden e, sayıları ve ifadeleri belli eder. Peki geldim. Bunların hepsini kapsayana da reel sayılar, gerçek, gerçel sayılar veya gerçek sayılar denir. Sorularda sana gerçek derse, reel derse bunların hepsini almak zorundasın. Öğretici temel kavramlar sorusuyla karşınızdayız. Şimdi bakalım neler bizi bekliyor. Diyor ki A, B, C birbirinden, bak birbirinden farklı. Şu kalemi değiştirelim. Rakamlar olmak üzere. Rakamlar neydi? sıfırdan dokuza kadardı. Bunu bir not ettim bak. sıfırdan dokuza kadar ve birbirinden farklı, tamam mı? Diyor ki bu ifadenin diyor en küçük değeri. Şimdi bu ifadenin en küçük değerini bulabilmem için eksili olan bir kısım varsa onu en büyük rakam ile çarpmam lazım. Yani dokuzla çarpıyorum. Eksi iki ile dokuz çarptım. Eksi on sekiz. Şimdi artı iki C var. Bir de dört A var. Diyorum ki burada katsayısı en büyük pozitif kısma sıfır vereyim ki orası sıfır yapsın. Çünkü bir verirsem dört yapar ama sıfır verirsem sıfır yapar. O yüzden A'ya sıfır verdiğim zaman burası sıfır oldu. Peki artık C'ye ne verebilirim? sıfır veremem. Çünkü birbirinden farklı diyor. O zaman C'ye ne veriyorum? bir veriyorum. C bir verdiğim zaman artı iki yapmış oldu. Eksi on sekiz artı iki daha eksi on altı cevabına ulaşmış oldum.